Herkese selam. Son zamanlarda yaptığım kitap alışverişini göstereceğim. İlk önce Amazon'dan yaptığım alışverişi gösteriyorum. Yeminler ve Yalanlar kitabı. Bu kitap Yalan Oyunu'nun 5. kitabı. Bir kitap daha kaldı. O kitaptan sonra seri bitiyor diye biliyorum. Ben seriyi genel olarak beğendim. Seri bittikten sonra seri incelemesi diye bir video çekmeyi düşünüyorum. Karakterleri, her şeyi çok beğendim. Ama bir takım sıkıntılar vardı. Yani bu kadar uzatmaya gerek var mıydı seriyi diye düşünmüyor değilim. Ama yine de güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Özetini okumayın bence. <laughs> Çünkü 5. kitap yani spoiler yiyebilirsiniz. Yazı fontu da böyle. Ben gayet seviyorum. Agatha Christie'nin Büyük Dörtler kitabı. Ben bu kitabı göstermiş miydim size hatırlamıyorum. Yani bir an göstermiş gibi hissettim. Niye bilmiyorum. Bu kitabı bizde Beklenmeyen Misafir kitabı var. İki tane aldık Agatha Christie. Ablamla birlikte okumak istiyoruz aynı saatte. Niye böyle bir şey yaptık bilmiyorum. Agatha Christie okuma <laughs> saati gibi bir şey yapacağız. Onun için aldık bu kitabı da. Bu da böyle. Yazı fontu da. Üstünde okumak isterseniz. Fiyatları hatırlamıyorum. Zaten fiyatlar çok değişiklik gösteriyor. Biliyorsunuzdur zaten. O yüzden hiç fiyatlarını söylemiyorum. Gece yarısı bir çığlık duydum. Bu kitabı da yani gerilim, korku gibi biliyordum. O yüzden almak istedim. Şöyle yazı fontu da böyle. Epsilon yayınından. Bunun fiyatını hatırlıyorum yani 22 lira falandı. Çok da pahalı olan bir kitap değil yani. Çoğu yerde uygun diye biliyorum. Yanlış bilmiyorsam. Sonra çıktığı günden beri hani fiyatı düşerse alacağım, fiyatı düşerse alacağım diyordum. Sezin Karameşi'nin 10 dün önceki kız kitabı. Sezin Karameşi'yi genel olarak hani YouTube'dan mesela izliyorum, takip ediyorum. Ben ilk kitabını da almıştım Sezin Karameşi'nin. Sezin Karameşi'nin ilk çıkardığı kitap 37 kitabını da okumuştum ben. Ve o zaman D&R'da bunu 25 liraya almışım. Yani D&R'dan da kitap alınabiliyormuş. Şu an gidiyorum 100 liradan aşağı hiçbir şey yok. 100 liradan üstünde hiçbir şey. Bu cümle nasıl kuruluyor ya? <laughs> Bilemedim ama yani her şey 100 lira kısacası. Daha da yüksek. Neyse o zaman 25 liraya bulabiliyormuşuz kitap demek ki. Neyse. Bu kitabı da okumuştum. Hatırlıyorum birkaç yerine. Birkaç yerini beğenmediğimi de hatırlıyorum o kesin. Ama yine de bu kitabı da şans vermek istedim. Sonuçta yazarın ilk kitabıydı bu. Tabii ki bir takım sıkıntılar olabilir. Ama bu kitap daha iyi olacağını düşünüyorum. Böyle. Size güzel bir şey göstereyim. Ben bayılıyorum <laughs> böyle şeylere. Evet. İki kitabın boy farkı. Çok iyi. Bunu söyledi Sezin Karameşe. Bu kitabı eğer bu boyda basarlarsa fiyat daha çok yükselirmiş. Çünkü biliyorsunuz kağıt fiyatları yükselmeye başladı. Ve bu kitabı da bu yüzden böyle uzun basmak zorunda kalmışlar. Yani hiç hoş bir görüntü değil. Ben bir şeylere gıcık olurum. <laughs> Sorun mu? Benim için çok büyük sorun. Çünkü aynı rafa koyamıyorum. Böyle aynı rafa koyamıyorum yani. Benim için çok büyük bir sorun. <laughs> Bunu burada hiç söylemedim almak istedim falan. Genel olarak almak istediğim kitapları söylemiyorum. Yani şunu alacağım çok istiyorum vesaire dediğim yok ama bunu istiyordum.
NG Kabal'ın Lordlar ve Varisler kutulu setini aldım. NG Kabal'ı çok seven var. Bayağı da hani beğenen var. Ben de almak istedim. İlk tepkilerimi çekmiştim. Onları da koyarım. Çok istediğim bir kitap serisiydi. Genel olarak 4 cildi olması da insanı böyle wow yapmıyor değil yani. Bir de kapakları, ciltleri falan çok iyi. Biraz belki bu yüzden almış olabilirim. <laughs> Çok iyi çünkü. Şöyle önce kendi halini göstereyim ki. Böyle. Burası da gayet güzel. Bir yazısı var. Şöyle göstereyim şömizleri. 4 tane şömiz var dediğim gibi. Bu ateş burcu olan. Bu toprak. Bu hava. Bir tane daha var mıydı? Ha yokmuş. Bir dakika. Ha, su var bir de. Ben ateşteyim. Ateş burcu. Yani ateş burcu ne ya? Aslan burcu olduğum için buna giriyorum. Onun dışında ayraç var. Ayraç da güzel. Bunların ayraç olup olmadığına emin değilim ama herhalde karakter kartları gibi bir şey. Ama ben bunları ayraç olarak kullanırım. En çok sevdiğim karakter hangisi onu kullanırım. Posteri de göstereyim hemen. Yani posteri de gayet iyi ama yani çok mükemmel mi değil. Hani belki başka bir sahne çizebilirlerdi hani karakterleri koymak yerine ama benim düşüncem. Umarım ses gelmemiştir. İlk aldığımda çok heyecanlanmıştım. Bir de bunu böyle kutu set olarak koymak istiyorum kitaplığıma. Güzel bir düzenleme yaptım. Kitaplık turda gelirse görürsünüz. Şimdi doğum günümde alınan şöyle 3 tane kitabı göstereyim. Bunlar Witch serileri. Witch'in birinci kitabı. Çizgi roman yani. Kitap nereden çıktı? Bir de böyle. Tabii bunun devamları var. Bana ilk üçünü almışlardı. Arkadaşlar o kadar sıcak ki. Ne anlattığımı ben bile anlamıyorum şu an. Bu çizgi romandan sadece birinci cildini okudum. Birinci cildini gayet beğendim ama çizgi filmle çizgi roman arasında farklar var. Onu bilirsiniz yani alırken. Çünkü yani olay örgüsü farklı anlatılmış. Ben beğendim, iyi anlatılmış ama çizgi film daha iyi anlatıldığını düşünüyorum. Ama çizgi roman da kötü değil. Bakalım birkaç olay farklı ve nasıl sonuç verecek bilmiyorum. Bir de birinci ciltte bir tane karakter gelmedi çizgi romana. Dahil olmadı. O ne zaman gelecek onu da merak ediyorum. Öyle. Şimdi Migros'tan aldığım iki kitap var. Onları da hemen göstereyim. Bunlar çok kısa zaten. Bu yazarın. Şöyle görebilirsiniz. Bunu 24 liraya aldım Migros'tan. Bence bir manga için iyi bir fiyat olduğunu düşünüyorum. Ondan sonra seyir defterini aldım. Bunu ben günlük olarak kullanacağım. Kitabını okumadım. Açıkçası bunun da kitabını almayı düşünüyorum bir ara. En son saçımı topladım çünkü çok sıcak. Neon 1'den bu kitap setini aldık. Neon 1'de kuponumuz vardı. O yüzden aldık. Normalde bu olmayacaktı içlerinde. Satıcı aradı. Dedi ki istediğiniz kitap kalmamış. İsterseniz başka kitap ekleyebiliriz dedi. Biz de içlerinden bu kitabı seçtik. Zaten almayı düşündüğümüz bir kitaptı. Geri kalanlar da zaten gösterilen şeyler. Çöpçüler ve Ben Kozma kitabı. Çok güzel. Posteri de çok güzel. Böyle.
Şöyle yazı fontunu da göstereyim. Bu yayın Genç Timaş yayını. Ha, bak fotoğraflar da gözüküyor. Böyle yazı tipi bu şekilde. Genç Timaş. Burada da böyle şey yapmışlar. Ne kadar işte bütün mesela gizem, macera, fantastik yazıyor. Çöpçüler, ablam bunu okudu. Beğenmiş genel olarak. Bunların araçları var mı bilmiyorum ama bize hiç araç gelmedi. <gasps> Araç gelmedi mi dedim ben acaba size az önce? Bunda sanki vardı araç. Oğlum. Pardon. <laughs> Ayraç sadece bunda var. Böyle. Ötekilerin ayraçları var mı bilmiyorum. Dediğim gibi sadece bu geldi bize. Şöyle göstereyim. Bu da bir köpeğin hayatını mı anlatıyor bir şey sanki. Hiç bilmiyorum konularını. Yazı fontu da böyle. O aldığımız kitapların yanına şöyle tatlı bir hediye koymuşlar. Kitap hediyesi. Satıcı gerçekten çok ilgiliydi. Düşünüyorum başka kitap kaldı mı diye düşündüm, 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 yok. Bütün kitapları gösterdiğimi düşünmekteyim. Umarım video hoşuna gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni <laughs> basarsanız çok sevinirim. Bir de abone olursanız çok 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 mutlu olurum. Siz de aldığım kitapları beğendiniz mi? Beğendiyseniz yorum da yazabilirsiniz. Yani biraz böyle etkileşim olursa çok sevinirim. Hani böyle yorum yazıp abone olursanız, beğenirseniz de çok çok mutlu olurum. Umarım video hoşuna gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın.